Merhaba arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'nın kadrolu yüz altmış katip alım sonuçları tamamen açıklanmış bulunmaktadır arkadaşlar. Tüm adliyelerdeki alım sayısını, mülakata çağrılacak kişileri, taban puanını ve klavye kapatma sayılarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hem şimdilik hem de ileride sınava girecek olan arkadaşlarımız için bir örnek teşkil etsin arkadaşlar. Fakat şu noktayı söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Sonuçlara baktığımız zaman birçok arkadaşımız sınava katılmamış arkadaşlar. Daha sonra bazı arkadaşlarımızın yazmış olduğu klavye sayıları oldukça düşük. Farklı durumlarla karşılaşabiliriz. Evet, fakat benim puanım yüksek, yine de ben sınava gireceğim diye düşünen arkadaşlarımızın olduğunu yorumlardan görüyorum. Ve bu şekilde de başvuru yapan çok arkadaşımız olmuş. Bu noktada da klavye çalışarak puanı düşük olan arkadaşlarımızın hakkına girildiğini sizlere belirtmek isterim arkadaşlar. Eğer klavye ile ilgili yakından uzaktan bir çalışmanız yoksa bu tür alımlara lütfen başvuru yapmayın arkadaşlar. Çünkü yıllarca çalışıp puan alıp klavye çalışan arkadaşlarımız var. Puanı yüksek olduğundan dolayı puanı düşük olan arkadaşlarımız başvuru yapamıyorlar. Bu noktayı belirtmek istedim arkadaşlar. Şimdi alım yapan yerlere bakalım arkadaşlar. Balıkesir Bandırma'da dokuz kişi alınacak. Mülakata çağrılacak aday sayısı yüz seksen, taban puanımız seksen bir, klavye kapatma sayısı doksan dokuz arkadaşlar. Diyarbakır sekiz kişi alacak. Mülakata çağrılacak kişi sayısı yüz altmış. K P S S taban puanımız seksen üç ve klavyemiz yüz üç ile kapattı. Aynı şekilde Hatay sekiz kişi alacak. Mülakatı yüz altmış kişi görecek. Taban puanımız yetmiş dokuz ve klavyemiz yüksek kapatmış arkadaşlar. yüz on dört. İskenderun'a beş atama yapılacak. yüz kişi mülakata katılacak. Taban puanımız seksen bir ve klavyemiz yüz sekiz ile kapattı. Bu alanda da sıfır doksan arası yazan arkadaşlarımızı ve sınava katılmayan arkadaşlarımızın bilgisine de buradan ulaşabilirsiniz. Türkiye Adliyesi'ne baktığımız zaman kırk beş alım gerçekleştirilecek. dokuz yüz kişi mülakata çağrılacak. Taban puanımız yetmiş yedi. Klavye kapatma sayısı yüz on iki arkadaşlar. Baktığımız zaman klavye yüksek kapatmış arkadaşlar. Anadolu'ya on sekiz kişi alınacak. üç yüz altmış mülakat görecek. Taban puanımız yetmiş sekiz, yüz yirmi bir klavye sayımız olarak belirtilmektedir. Bergama'ya yirmi atama yapılacak. dört yüz kişi mülakat görecek. K P S S taban puanımız seksen, oldukça fazladır arkadaşlar. Klavye sayımız yüz on iki. Görmüş olduğunuz gibi sınava katılmayan yüz otuz altı arkadaşımız mevcut. Kayseri'ye on kişi alınacak. iki yüz kişi mülakat görecek. Taban puanımız seksen üç ve klavye sayımız yüz on sekiz. Diğer yıllara nazaran klavyelerin yüksek kapattığını sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Kocaeli'ye altı kişi alınacak. yüz yirmi kişi mülakat görecek. Taban puanımız seksen bir. Fakat arkadaşlar klavyenin kaçla kapattığını bilmiyoruz. Çünkü diğer adliyeler gibi liste yayınlanmadı. T C kimlik numaranızla sizler sonuçlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer sesimize kulak veren arkadaşlarımız içerisinde Kocaeli Adliyesi'ne başvurup mülakata katılan arkadaşlarımız varsa mutlaka puanlarını ve klavye sayılarını yazsın arkadaşlar. Tarsus'a baktığımız zaman on altı kişi alınacak. üç yüz yirmi kişi mülakat görecek. Taban puanımız seksen bir. Klavye sayımız yüz on dört ile kapatmış ve doksan beş arkadaşımız sınava katılmamış.
Tekirdağ'a beş kişi alınacak, yüz kişi mülakat görecek. Taban puanımız yetmiş dokuz, klavyede yüz on üçte kapatmış. Van'a on kişi alınacak, iki yüz arkadaşımız mülakata çağrılacak. Taban puanımız seksen, klavye kapatma sayımız yüz. En düşük Van'ın kapattığını görüyoruz arkadaşlar. Klavyede en yüksek Kayseri'nin olduğunu sizlerle paylaşabiliriz. Adalet Bakanlığı'nın diğer alımları ile ilgili tüm duyurular geldikçe kanalımızdan gerekli açıklamaları sizlerle yapacağım arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Bu nedenle lütfen abone değilseniz abone olun. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza destek olabilirsiniz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.